Altıncı soru, numaralandırılmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekmektedir? Pek çok kişi sosyolojinin yolunu kaybettiğini düşünüyor. Oysa on dokuzuncu yüzyılda Auguste Comte'un ortaya attığı fikirlerden doğan bu bilimin tüm sosyal bilimlerin kaynağı olduğu düşünülmüştür. Günümüzde diyor, ikinci cümleye bakar mısın? Bak günümüzde diyor, sonra üç numaralı cümlede yakın geçmişte diyor. E şimdi ne yapmamız lazım? Birbiriyle yer değiştirmemiz lazım. Burada bize metin e, tarihi kronolojik bir sırayla vermiş. O yüzden ne yapacağız? iki ve üçü birbiriyle yer değiştireceğiz. Yani metin birden sonra yakın geçmişte ise sosyoloji ilerici bir tarih görüşüyle ilişkilendirilip modernitenin bilimi olarak tanıtılmıştır. Günümüzde sosyoloji çağdaş entelektüel kültürün kıyısına itildi. Ünlü bir sosyolog son kitabında bu dışlanmaya karşı çıkıyor. Zaten ne diyor? İtildi diyor, sonra dışlanmaya karşı çıkıyor diyor. O yüzden altıncı soruda yanıtımız Bursa olur.